Merhaba, Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bir oje videosu çekeceğiz. Şimdi gerekli olanlar şunlar. Bir çay tabağı, iki tane oje. Ojelerimizin birisi parlak, birisi de normal renkte olsun. Ve üç tane kürdan. İsterseniz kullanmak isterseniz elinize bakamıyorsanız kullanmak için bir tane de ayna alabilirsiniz. Şimdi, şimdi ilk olarak çay tabağımızı, şimdi ilk olarak ojemizi kendi parmağımıza sürelim. Şunu dengelemem lazım. Bir dakika. Sanırım dengelemeyeceğim arkadaşlar. İki dakika, iki dakika ojemi süreyim. Göstereceğim. Bir dakika. Evet, az önceki rengimiz açılmadı, açamadım. O yüzden ben de şu rengi kullandım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun biraz kurumasını bekleyeceğiz. O zamana kadar istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz ama sakın elinizi bir yere dokundurmayın. Evet, kuruması bitti. Şimdi olarak mavi ojemizi açalım. Bir dakika arkadaşlar, biliyorsunuz kendimi tutuyorum. O yüzden kamerayı kendim tuttuğum için biraz beklemeniz lazım. Hemen açıyorum. Bir dakika. Evet, açtım ama bununla işimiz olmayacak. O yüzden bunu iyice böyle kenarlara sürterek şuraya koyalım çay tabağımızı. Şöyle bir şekilde koyalım. Şimdi bir tane kürdan açalım. Açtım. Kürdanı elimi batırıyorum. Kürdanı buna batırıyorum. İyice çok batırmayın ama. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunu kürdanı kendi elinizle batırarak şekil yapabilirsiniz. Ben kendime şekil yapacağım için biraz uzun sürebilir. O yüzden şimdilik durduracağım. Zaten kamerayı tutabilirim. Evet, sürdüm. Biraz kötü oldu biliyorum ama yine de güzel oldu bence. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Şimdi ben yanlışlıkla sol sağ elime yaptım. Aslında sol elime yapmam lazımdı. Sağ elime yaptığım için tutamıyorum kamerayı. O yüzden böyle oldu. Özür dilerim. Bir dahaki videomda aynısından yapacağım ama bu sefer e, rengimiz farklı olacak. Ama şekil yapacağım. Bir dahaki videoya görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sayfam daha yeni.